Merhaba, ben Hasan Acetler. Siemens Acetler Elektronik Beyaz Eşya mağazalarımıza hoş geldiniz.
Hasan Bey merhaba. I Q yedi yüz çamaşır makinesi hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki sizi şöyle davet edeyim. Çamaşır makinemiz I Q yedi yüz on kilogram bin dört yüz devirli I D O S akıllı dozajlama özelliğine sahip ve Home Connect Wi-Fi donanımı olan bir çamaşır makinesi.
I D O S özelliği hakkında detaylı bilgi verir misiniz?
I D O S ihtiyacınız olan deterjanı ölçer, elektrik, su ve deterjan tasarrufu sağlar.
Peki Home Connect özelliğinden bahseder misiniz?
Home Connect özelliği akıllı telefon, akıllı saat ve tabletlerinizden uzaktan erişim imkanı ile kontrol imkanını sunacaktır.
Hasan Bey, leke çıkartma özelliği var mı?
Çamaşır makinemiz on altı farklı otomatik leke çıkartma özelliğine sahiptir.
Biraz önce otomatik programdan bahsettiniz. Biraz bilgi alabilir miyiz?
Otomatik program normal ya da hassas çamaşırın durumuna göre deterjanı en iyi şekilde harcayabilme imkanı sunacaktır.
Bilgilendirme için çok teşekkür ederiz Hasan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Siemens'le gelecek evinizde, Siemens sizlerle daha güzel. Bizi takip etmeye devam edin.